Yani bütün hisselerin şimdi o kadının mı oldu? Elindeki o zarf demek o zarf. Ay, inanamıyorum Ömer ya. Yani böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Ne yapacağız şimdi?
Keşke bir çözüm olsaydı Filiz. Keşke ölseydim.
Bırak şimdi böyle konuşmaları. Keşke bize söyleseydin. Ömer niye söylemedin?
Ne yapabilirdiniz Filiz? O kadar para nasıl bulunur? Şirketin durumu da ortada. Ayrıca ben her yolu düşündüm. Bankalar kredi vermez, malların satışı uzun sürer. Tefeciye bile gittim. Para miktarını fazla buldular. Başka nasıl bir çözüm olabilir ki?
Bunu birlikte düşünürdük. Ya en azından böyle bir şey yapmana engel olurduk.
Çaresiz kaldım. Doğacak bebeğimize tehdit etti. Sadece bana zarar verse diye çaldırmayacaktım. Ya ölürüm ya hapse girerim, ne olacak ki? Ama bu farklı. Bunu göze alamadım.
Bu kadın şeytanın teki. Niye bu kadar korkuyoruz ondan? Niye üstüne gitmiyoruz? Hileli kağıtlarla para kazanıyor. Kimse niye bir şey demiyor?
Kendin söyledin kızım şeytanın teki diye. Silahla oynuyor baksana. Ne yapacağız Allah'ım, ne yapacağız?
Oraya yalnız mı gittin?
Evet, son gidişimde yalnızdım.
Yani daha önce yanında birileri vardı.
Hakan'la Murat vardı. Sadece eğleniyorduk. Aslında bu noktaya nasıl geldik bilmiyorum.
O kadının yanına mı kalacak bu? Vallahi delireceğim ya.
Abi ne oldum demeyeceksin işte. Bak o kadar işçinin ahını aldı.
Çaylar geldi.
Ne kötü kalplisin Ali ya.
Buyurun.
Adam canıyla uğraşıyor, senin söylediğin lafa bak.
Ne yapayım? Bunlar aklımdan geçiyor işte.
Aklından bir kere de hayırlı bir şey geçsin be.
Buyurun.
Hayır, bizim işleri etkiler diye korkuyorum Hayri abi.
Vallahi etkileyebilir.
Zahmet oldu.
Afiyet olsun.
Ne diyorsun Salih?
Abi vallahi hiç anladığım şeyler değil ki.
Dur bakalım. Herhalde onlar da bir şeyler düşünüyorlardır.
Ama bu Ömer Tekiner fena tongaya basmış. Kadın üçkağıtçının Allah'ı.
Ay ben sıkıldım bundan ya. Öf, boş verin şu konuları artık. Kız, siz ne yaptınız çocuk odasını?
Her şey tamam. Göstereyim mi?
Aa, ne duruyoruz?
Gel.
Aman koş. Bir şeyden de geri kalma sen.
Aa.
Bence sen de git bak Ali. Çok güzel oldu. Merak etmiyor musun?
Ben de gidip bir göreyim o zaman.
Muhalle Hanım, torun da geliyor artık.
Ya bir heyecanlıyım ki sorma.
Sema bizim ne zaman çocuğumuz olacak ya?
Ay sen bir sussana Ali ya.
Tamam, kızmakta haklısın Filiz. Ama ikimizin de aklına böyle bir şey olacağı gelmedi açıkçası.
Vallahi kabus gibi. Ben ısrar ettim de gittik.
Size engel olmaya çalıştım ama.
Doğru. Ömer'le bana oyun gibi geldi. Ciddiye almadık açıkçası. En azından şu son gidişinde yanında olabilseydik.
Evet. Engel olabilirdik.
Nerede bu kadının yeri?
Niye sordun?
Merak ettim. Bu iş yasal olmadığına göre gizli bir yerde herhalde.
Evet, gizli bir yerde. O kadın tehlikeli Filiz. Sakın ha. Görüşmeye falan kalkma.
Yok canım.
Seni bilirim. Bak bu ifaden hoşuma gitmedi. Efendim? Tamam, hemen geliyorum. Mağazaya inmem lazım. Haberleşiriz.
Tamam. Murat da abarttı yani. Deli miyim ben? Niye gideyim o kadına? Ama bir teklifim olabilir. Yazıp yollasam beni öldürür mü?
Yok artık.
O zaman adresini ver bakalım bana. Bir şeyler yapmamız lazım. Ona mal varlığımızı teklif edeceğim. Belki hisselerle değiştirebiliriz. Bütün gün orada mı?
Ben genellikle geç saatlerde gittim, bilmiyorum.
Belki önce telefon eder sorarım.
Az önce kamyon gitti.
Çok hızlı oldu be Leyla.
Ya öyle oldu.
Otobüsün sabah 8'de değil mi?
Evet.
Seni uğurlamaya gelirim.
Keşke gelmesen Ekrem ya. Daha kolay olurdu gitmek.
Yok öyle şey. Madem gidiyorsun raconuna uyacaksın. Gelip seni uğurlayacağım.
Peki o zaman.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet Haşim, seni rahatsız ettim ama...
Ne demek? Ömer bizim de çocuğumuz. Yarın sabah 10'da İstanbul Emniyet Müdürü'yle bir görüşme ayarladım Erol.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Olayı kısaca aktardım. Elinden geleni yapacak.
Çok teşekkürler Haşim ama... Bu arada başka gelişmeler oldu Ankara'dan. Nüfusu biri araya girdi ve uğraşıyor.
Evet.
Şimdi ona ayıp olmasın. Birkaç gün beklesek, duruma bir baksak.
Tamam Erol. Sen bana haber ver, tekrar randevu alırım. Hadi kolay gelsin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol Haşim. Adama da yalan söyledim. Gördün mü başımıza gelenleri?
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Aslında bu kadına daha önce de hisselerini almak için teklif götürdük ama kabul etmedi. Bir de ben mi konuşsam acaba? Tabii nakit sorunumuz var. Ben satabileceğimiz her şeyi satıp o hisseleri geri almaktan yanayım.
Nasıl isterseniz Erol Bey.
Ama bu satışlar çok gizli olmalı. Ortalara dökülmemeliyiz.
Bu konuda bana güvenin.
Evdekilerle de konuşayım, sana haber vereceğim.
Tamam Erol Bey.
Gidelim.
Ömer Tekiner borcunu ödeyemeyince Meral de bildik yolu kullanmış.
Ne oldu? Sonuç alabildi mi?
Aldı abi. Şirket hisseleriyle borç ödenmiş.
Şirket hisseleriyle mi? Tekstil hisselerinden mi bahsediyorsun?
Evet. Şu anda bu hisseler Meral'in elinde.
Bak şu işe şimdi.
Bu Ömer sahiden iş bilmiyor ya.
Bu çok kötü bir haber. Ailesinin haberi var mı acaba?
Yoksa bile yakında olacak. Böyle bir şey nasıl saklanır ki?
Üstelik uyardık.
Ne yapacağız şimdi abi? Bu kadın iyice işin içine girdi böylece.
Bizim Meral meydanı biraz boş buldu Yılmaz. Bunda benim de suçum var elbet. Ama bu böyle gitmez. Artık karşısına çıkmak gerekiyor. Onun anlayacağı şekilde. Analı, bu gece işe çıkıyoruz, hazır ol. Meral hanımefendiye bir ziyarette bulunacağız.
Ben hazırım abi.
Ben de sizinle geliyorum.
Yılmaz, bu senin işin değil.
Bu bizim işimiz.
Boşuna konuşmayalım abi. Geliyorum. Ayrıca bu benim de işim.
O kadınla sizi yalnız bırakacak değiliz ya.
Sen nereden çıktın ya?
Ne yani? Evde oturup haber mi bekleyeceğim?
Evet, aynen öyle. Senin karın bebek bekliyor. Onu yalnız bırakamazsın, olmaz.
Yılmaz ama...
Aması maması yok, olmaz.
Ben sizinle geliyorum abi.
Aynalı, sen hep söylerdin bu herif çok inatçı diye.
Mutlaka demişimdir abi.
Hadi herkes işinin başına. Akşam buluşuruz. Refik, sen kal. Biraz konuşalım seninle.
Peki abi.
Sana bir mektup geldi, avukatla yolluyorum.
Bana mı geldi? Emin misin? Senin adresini kim bilebilir ki?
Ben de anlamadım. Nasılsın?
İyidir vallahi. Bildiğin gibi işte.
Herkes hazır Erol'cum, seni dinliyoruz.
Bugün avukatla görüştüm. Bu durumdan kurtulmanın yollarını aradım. Bir tek çözüm görünüyor. Bu kadına yeniden bir teklif götürmek, hisseleri geri almaya çalışmak.
Babacığım bunu daha önce teklif etmiştik.
Biliyorum. Ama anlamadığım şey şu. Şirketin durumu zaten kötü. Neden hisseleri bu kadar istiyor?
Belki düştüğümüz zor durumdan yararlanmak istiyor.
Evet. Satış için iyi bir pazarlık ortamı şimdi. Bizi köşeye sıkıştırdı.
Nasıl bu kadar çaresiz kalınıyor bu kadının karşısında anlamıyorum.
Çünkü bilmediğimiz bir dilden konuşuyor. Kadın resmen yeraltı dünyasından. Baba bak sakın öyle tek başına falan gideyim deme. Bana söz ver, tamam mı?
Tamam, seninle gideriz. Sen beni korursun. Evet, durum bu. Çok yakında elimizdeki her şey satışa çıkacak. Haberiniz olsun istedim.
Her şey mi? Bu ev?
Bu evde. Bu evi en sona bırakırız. Bu arada kendimiz için bir çözüm düşünürüz.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.